Hona ke ma ser qesî nêkerdo, hona ke qesey kerdene nêkerdo, virende, en virende, nika nîjdî de Aysel Doğan'ı şî haqiya xo nêverda ke ma ve töre xo, ma ve odotê xo wedarî be. Virende Aysel Doğan'ı dıma, dıma naye ke Dêsim de verê ra ve nika bê mezele bê kefen şiyê serva yine wera dime serva bütün şehidine ma ve Kürdistan pêro şehide devrim serva yine jü dakika serva hatırı yine jü dakika pêro piya urzme lingî ser. Buyurun. Ve suvar ve sima reyna pêro piya xêr ame ra yine ra ama.
Dersim'de wazeni ki eriş biki. İşte e, minaka e, cenazeya Aysel Doğan eno eğer wazeni ki Dersim'de bi destê e, Suni İslam reyda bin nome aydı tarikatı, cemaatı wuta veş biki. İşte diroc veri ciwanê ma girotî bin çim. Semey çi? Çünkü ciwan ne wazeni en wuta e, peş bikevi. Yani e, politikayın e, eşkere keni. Politikayın kıreş, politikayın e, tay, e, özel aslında ciwanê ma, ceni, e, degere ma politikayın eşkere keni. Vata politikayın eşkere bir yin vala de moneni, yin e, bo, boşluk de moneni. Ay semedra erişi xu veş keni. Ay semedra daha veş e, nezikatiye degero keni ne wazeni ma degero xu wayir veci. İşte her ve e, de hefte vere yani kom dindi, kom vicdandı, kom insanot, insaniyeti de e, erişe cenaze esta. Yani gore İslamiyeti, Suni İslamiyeti dizi e, şart u merce cenaze e, kardişe spartaya ahe estu ama hin ende düşmaneti keni ki e, erişe cenaze iskeni. Yani şima basın diyor e, cenaze ma kargo de yani. Kargo de cenaze ma yeni keyma. Yani ende nezik ay semedra ve e, malbati ma eğer eğer ay uta homey tesere degere ma.
Herî e, serekeyî, degerê manî herî vêş ew tawu ay semed ra eyr lazım ki ma rind nîşanî în bidî kî ma nêtarsenî. Ma pey degerê xwe, pey qehremanê xwe nî. Wa en rind bizonî bî, wa en veng veynî. Ay semed ra e, ma hezey xebatkar, hezey partî, hezey rêxistin her tim, her roj, her saet, her dakika ma hetê şarê xwe nî, hetê dayikê xwe nî, hetê bira û xuşkê xwe nî wa ena rind wêra zonayîş. Ama ma ena zî wazenê kî şarê ma, dayikê ma, birayê ma, xuşkê ma wa wayîrê siyaseta xwe, wayîrê degerê xwe, wayîrê saziyê xwe zî vecî. Ena zî lazim e ki ma têre ra vacî û ma zonî kî ey heton ey romeyasa wayîr omeyo vetadiş, yani sahip çıkılma meselesi oluşmuş ki bugün biz bu kadar e, bu e, buralarda bu toplantıları e, oluşturuyoruz. Yani
Verende sima rê selam û hürmet ken. E, Ferhat Evaliç va e, şahsi hevala Aysel'e de pêro şehidin o yad keme dün verdeyme de. Tabi ma ewro ameyme pêser e, yani kar, kar ju partiye niyo. Yani bir partinin toplantısı değil, partinin çalışması değil. No karo bino. Ame pêser sefta siyaset, sefta partiye pêser nameyme. O da naye ki tarê şu dera daha mühim o. Yani partiye ra, kare partiye ra, her şey partiye ra tenna mühim o. Ta ewro ameyme pêser belki de yani toplandık ya. Hem hem bıçan hem nattut. Amme pêser tek jü sata bine va devura, qezura, zerre Dersim ra pêser nameyme. Tek jü nas û dost, misayir, kewray, pir û talib nîme. Tabi hênme ama ta çiyor bilme ma. Pêro piya çiyor bilme. Nünü sero çiyor bilme. Yani bizim toplumsal mısayiplik, kevralık, ocak, her şey ilişkimiz var. Ama burada toplanan hepimiz başka ilişkimiz var. Sadece H D P'liyiz değil. Mutlaka H D P'liyiz. Ama onun çok çok ötesinde başka ilişkimiz var bizim. Toplandık. Sadece işte belli bir sayıda kişi toplanmadık. Belki de bizim acılarımız toplandı burada.
Bizim onurumuz toplandı burada. Yani her şeye mata ame pêser. Coka mühim o. E, qe toy ma tol nişiyo. Hata nika ke na kovra sevta zonu ho, sevta itikat ho, estora ho ver, can ho do, ama qe toy ma nişi. Emege keş qe toa nevi. Xeli dezon, xeli canday, ama xeli çiç qezen kerma. Na ke ta pöron, çiko qezeni ma, namus u şeref u onur ma o. Nera daha qezen pil beno? Hardıra, dugelera, iktidarla, belediyela, vekilla zof sof doto.